Açıklamamıza başlamadan önce geçen hafta A Y M'nin verdiği karara rağmen Galatasaray Meydanı'na çıkartılmayan ve gözaltına alınan Cumartesi insanları bu hafta yine gözaltına alındılar. on iki kişi olarak. Yetkilileri hukuka uymaya, Galatasaray Meydanı'nı açmaya çağırıyor ve gözaltıları kınıyoruz. Arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Alkışlarımızla bu durumu protesto ediyoruz. Gözaltında kaybetme, inkar ve zaman aşımı. Devletin hiç değişmeyen politikası. Bu hafta sizlere kaybedilen, katledilen ve sonrasında yine zaman aşımı gerekçesiyle katilleri, yani kaybedenleri yargılanamayan Nurettin Yedigöl'ü anlatacağız. bin dokuz yüz seksen birde yirmi altı yaşında olan Nurettin Yedigöl İstanbul'da yaşıyordu. Sosyalist kimliğiyle tanınıyordu. on iki Eylül askeri darbesinin ardından hakkında yakalama kararı çıkartıldı. on Nisan bin dokuz yüz seksen birde İdealtepe'de bir ev baskınında gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Gayrettepe'deki işkence merkezi birinci şubeye götürüldü. Orada sorgulandı. İfade vermeyi reddettiği için ağır işkenceye maruz kaldı. Şubede gözaltında bulunan diğer kişiler onu son gördüklerinde kanlar içindeydi. Konuşamıyordu ve bilinci yerinde değildi. Başından ve kasıklarından delik açılmış, metal bağlanarak elektrik verilmişti. O günden sonra kendisinden bir daha haber alınamadı.
Çok sayıda kişi Nurettin'i siyasi şubede gördüklerine dair tanıklık etti. Şahidiz, işkencede öldürüldü diye ifade verdi. Ailesi Emniyet Müdürlüğü'ne, Askeri Savcılığa, Sıkı Yönetim Komutanlığı'na, Milli Güvenlik Konseyi Genel Sekreterliği'ne, Cumhurbaşkanlığına ve Başbakanlığa başvurdu. Ancak bir sonuç alamadı. Başvurdukları her yerde Nurettin'in gözaltına alındığı reddedildi. Nurettin Yedigöl'ün gözaltında kaybedilmesiyle ilgili farklı tarihlerde yapılan suç duyuruları sonucunda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından üç ayrı soruşturma yürütüldü. Ancak etkin olmaktan uzak soruşturmaların hepsinde kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi. Anne Zeycan Yedigöl, oğlunu polis tarafından gözaltına alındıktan sonra devletin himayesi altındayken kaybolduğu ve adli makamlarca etkin soruşturma yürütülmediği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. on Aralık iki bin on beş tarihinde Anayasa Mahkemesi evrensel hukuka ve taamüllere aykırı bir biçimde başvurunun zaman bakımından kabul edilemez olduğuna karar vererek iç hukuk yollarını tamamen kapattı. Dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı. Baba İsmail Yedigöl bin dokuz yüz doksan sekiz yılında aramızdan ayrılıncaya kadar Nurettin'i aramaktan vazgeçmedi. Anne Zeycan Yedigöl doksan sekiz yaşında aramızdan ayrılıncaya kadar oğlunu kaybedenlerden, onları yargılamayanlardan iki cihanda davacıyım. Ellerim yakınlarında, ahım peşlerinde olacak diyerek sonsuzluğa uğurlandı. Bizler de buradan kendilerine Galatasaray Meydanı kapatılan cumartesi annelerini bir kere daha saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz ve tekrarlıyoruz. İnsanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi. Arkadaşlar beş dakika oturuyoruz.
Evet, gelen balkonda var.